7 numaralı kulvar. Çayırova Eğitim Spor Kulübü Derneği. Dila, Efe Burak, Ayberk ve Şevval.
Benim için aslında zordu. 3 tane A4, bir tane A3 aldım. 3 tane birinciliğim, bir tane de altıncılığım var.
Altıncılıkta da Türkiye altıncısısın.
Evet. Bana desteklerinden verdiğinden dolayı Belediye Başkanı Bünyamin Çiftçi'ye, antrenörlerimize, Spor Bakanlarına, Çayırova Eğitim Spor Kulübü'ne teşekkür ederim.
Belediye Başkanımız Bünyamin Çiftçi'ye, kulüp yöneticilerimize, kulüp antrenörlerimize hepsine çok çok teşekkür ediyorum. Onların sayesinde oğlumuz bu durumlara geldi.